Mahmut, yemeğin için kaldık. Evde bir sürü işim vardı.
Ya ısrar ettiler, ben de kaldım, ne yapayım?
Hem zaten acayip acayip yemekler veriyorlar. Yiyemiyoruz ki.
Yok canım, her zaman olmaz o. Bu sefer güzel yemekler yapmışlardır.
Serpil, bak bu gecenin mimarı Sarp. Uşak seni hiç yormadı, bütün her şeyi o organize etti, gördün mü?
Ay evet canım, hakikaten çok güzel hazırlamış. Da nerede acaba? Kayboldu ortalıkta.
İşe de e, içeride Rüyama yardım ediyor, hazırlıkları tamamlaylar.
Hayatım. Aa, yemeğe Gülüver de mi davetli?
Anlamadım.
Hayır, onun için masaya çubuklar da koymuşlar da.
Biricik, aman ha, öyle kikirdeme mikirdeme istemiyorum. Adamlar çok saygılı, tamam mı? Eğer anlaşırsak kızım çok büyük bir anlaşma yapacak.
Do- doğru söylüyorsun babacığım, merak etme.
Buyurun efendim, buyurun. Kimono mu giymiş onlar?
Buyurun. Herkese iyi akşamlar.
Oturmayın, ayakta kalın.
Hoş geldiniz. Buyurun oturun, buyurun oturun. Aferin Sarp. Çok güzel bir konsept oluşturmuşsun. Aferin sana, bravo, bravo.
Başını eğip kaldırmaya hazır ol. Bunlar çok selam veriyor böyle.
Evladım, sor bakalım rahat edebilmişler mi, iyi dinlenebilmişler mi? Sor bakalım.
Kemal 씨가 잘 지내다고 물어요.
예, 잘 지냈어요. 감사합니다. 감사합니다.
Ee, ne ne dedi?
Rahat etmişler efendim, çok teşekkür ediyorlar.
Öyle mi? İyi, iyi, iyi.
Bir şey söyleyeyim sana. Allah'tan İskoç iş adamları gelmedi, yoksa Sarp etek giyip gayda çalmak zorunda kalacak.
Biricik, kızım ben sana ne dedim?
Pardon babacığım, tamam, tamam.
Vallahi babacığım, yani e, konuklarımız kendilerini evlerinde hissetsinler dedik. O yüzden de böyle bir konsept hazırladık. Menüde de sushi var.
Tabii, tabii, tabii. Evet Meryem, hadi servis falan yap, başla artık yani sen.
Oh, şu hale bak ya. Sofrayı kurmamış Meryem Hanım. Ya kaç defa söyledim bu kadına. İlk önce benim karnımı doyur, sonra git villadakilerin karnını doyur dedim ya. Dinlemiyor ki kadın ya. Allah Allah. E sofrayı da ben kuracaksam niye evlendim ben bu kadına? Ne kârım var benim bu işte? Allah.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.